Merhaba arkadaşlar, ben Ali. South Park The Stick of Truth'ta en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada kalmışız. <clears throat> Şunları alalım. Bunları almıştım, böyle oyunu yeniden kapatıp açınca tekrar alıyor. Bunda ne olduğunu öğrendim. Bu yazınca şey geliyormuş. Upgrade, bunları yapmamızı hatırlatan bir şeymiş. Onu hemen yapayım diyorum ben. <clears throat> Ne yapalım? Bence bunu beşleyelim. İşte yazı kalktı. <clears throat> Ne yapacağız burada? Gel. <clears throat> Dur. Ay boğazım. Şunu niye vurmuyor bunu? Buraya at. Atılıyor buraya aslında. Allah Allah. Neyse. Yok atam. Ha, şeye basmayı unuttum ben. Nasıl atıyorduk bunu ya? <clears throat> Neyse devam et. Şuradan şöyle çıkacağız. Nasıl çıkacağız burada? Alien prop'umuzla çıkacağız. Hemen çıkalım. Böyle çıkıyoruz. Güzel, bunu kıralım. Ha. Dur. Bunlar kolay öldüremiyorum. O zaman ben ineceğiz aşağıda. Yok. Ulan yapacak bir şey yok yalnız ha. Buraya geldik de niye geldik? Bilmiyorum. Dur. Dur ya, şunu mu yapacağız biz burada? Bunu yapacağız olabilir. Bir şey açmayı unuttum ya. Onu açayım hemen. Bir dakika. Tamam. Devam edebiliriz. Hemen onu yapalım. Bu değil. Bu değil. Şu. Yaptık, tamamdır. Gel bakayım. Bunu alalım, lootlayalım hemen. Gelin lan siz. <clears throat> Sizde korkum olacağına. Ha, tamam. Bunun şeyini kıralım hemen ya. 3, tamam. Kırarız. 2 tane vurdu. Benim şey 2 tane vuruyormuş. Jimmy de ya, Jimmy'ni. Seni al aynen. Butters falan alamıyoruz çünkü ben elflerden olmaya yana, elflerden yana olmayı kabul ettim. Elflerdenim şu an yani. Görme, oo, uyandı la bu. Bir dakika, bu niye, sen niye uyandın lan? Öl bakayım sen ya. Fuat. Ölmedi ya, Allah kahretsin. Senin sword'unla şuna vuralım. İkisini işleyecek çünkü. Fuat, tamam. Bunun da canı az kalmıştı şimdi. Şunu öldürebilse zaten tamamdır. Abi kurtulamıyorum.
Anasını ya. Adama bak. Şunu yakalım da ondan önce bir şundan açayım. Tamam, şimdi yakabiliriz. Yakalım gel. Armor'ı da var bunun bir de. Neyse yakarız. Armor'ı gidiyor la. Vay. 5 level olunca armor'ı getiriyor. Bunu mu yapalım? Bunu mu yapalım? Left click A D M. Tamam. Güzel. Of, bayağı iyi vurdum yalnız. Vay, iyi büyümüş lan. Beğendim büyüyü. Şimdi bu tekte gider mi? Weak mi? Tamam, gider lan tekte. Gitti. Tamam. Kazandık. Yay. Hemen lootlayalım. Lootlasana. Necromancer Gloves mu? Aa, zombilere daha fazla vuruyoruz. Güzel, ben bunu giyerim. Bura nere lan? Dur şöyle devam edeceğiz. Ha, aynı şeyi buraya da yapacağız. Olmadı. Şu izin vermiyor. Bunu nasıl kapatacağım ben? Ha, şunu değiş. Şu mu? Buymuş.
Now magical work.
<clears throat> Hemen şeyimizi de atalım. Kupe speedimizi. Bunu kıralım. Güzel. Sen ne yapıyorsun lan?
Said.
Bir dakika, o şeyi adam ben lootlayamadım. Onu lootlamadan bir yere gitmem. Adamı lootlamam lazım burada. Loot'u burada da alamıyorum ben loot'u. Aa, belki iyisi var şimdi. Aa, lootluyor. Power potion. Tamam. Onu lootlamadık ama. Neyse, onunla uğraşmayacağım ya, devam et. Aa, Kyle. Bunu dövmüş.
Something is seriously wrong with the hallway monitors. Help, please.
Ne oldu ya?
Dude, that's Gary Nelson. Be careful, he can still bust us for not having hall passes.
Çıkın lan oradan.
School the morning after the earthquake to report for duty.
Ne oluyor abi ya? O yeşil tükürüyor.
Then canceled.
Aa, yeşil zombi mi olacak bu?
Found this green goo. It was everywhere. Changed the other hallway monitors.
Ben de zombi olacak.
It kind of serves you right for being a patsy-ass hallway monitor in Mr. Smith's
Ya Jimmy sen konuşma ya. Aa. Al işte. Abi yine şey konuştu ya, Almanca.
Hallway monitor's even lamer.
Can da fazla şimdi nasıl öldüreceğim abi bunu? Oha. Ha, zaten bir de onlar çarp, bir onlar eksikti ya. Şimdi ilk şu zombileri öldürmem lazım. Belki savaşı kesebilirim. Hatta keserim de. Weak, weak, weak. Ha.
Güzel. Bunu yaktık. Şuna vuralım, şunlara mı? Şu anda şunu bir halledelim şunu. O buna da vurdu. Bizim sitenin kılıcı bayağı iyi ya. Güzel. Gel sen de. Bat. Tamamdır. Şimdi <clears throat> biraz genelden oynayalım da sonra keseceğim büyük ihtimal zaten. Tamam. Şimdi buna bir daha vursak ne olacak? Bu ölecek. Bunu bir biz öldürelim. Tamam, bu öldü. O öldü de şimdi o canlanacak gene. Ben bunu biliyorum yani. 139 can aldı piç. Bir vurma ya. Üf, öldürdü. Gross out olduk. Hemen bir şey edelim. Yakmayacağım. Basketbol topu açacağım. Güzel. O gitti. Zaten onun istediğim şeydi oydu. Buna vuralım. Vay, tamam. Ben bu şeyi sevdim. Bu merak gibi şeyi. Ah, vurdu ya. Al işte, defansımız düştü. Isırma lan. Abi. Çabuk. Bundan iç. Stand de lazım ya. Seni de içireceğiz. Mecbur. Bundan. Buna mı buna mı? Buna. Ama ölmez gibi geliyor. O zaman yumruk atalım, ölsün. Yumruk da ölür gibi geldi. 352 can. Az çünkü. Bat öldü, tamam. Şimdi isteyen de şundan içirelim. Sonra şey yapacağım. Bunu kaybedeceğim buradan. Çünkü büyük ihtimal geri doğacak gibi geldi bana. Tamam, sen git bakayım. <clears throat> Ondan kurtulduk. Sen bana vuramazsın. Onu geç. Manamız var lan. Bunu kullanmayalım, bu işlemez. Geç. Vay. Vurduk mu? Oo. Güzel. Her şey düştü. Şimdi senin ağzına sıçtım, biliyorsun değil mi sen? Gel. Allah. Vuramadım, yine iyi vurdum. Tamam, sen öldün hacım ya. Sen daha yaşama. Bak üst üste vuruyor. Tamam, hadi görüşürüz. Bat. Yendik bunu da. 3 dakika 4 dakika buna gitti ya. Abi weapon aldık.
Bu adamın şeyini aldık galiba ya. Kazmasını. Evet, onu aldık. Zaten büyük ihtimal o. Yok lan, o değil lan. Bu daha iyi benimki. Allah Allah. Neyse, devam edelim. Kapıdan çık. İlla ki onun özelliği var da. Ben bununla yine devam edeyim.
That doesn't sound good.
Buraya mı kıracağız? Şurayı merak ettim. Buraya bir girelim. Bu ne? Tamam, bunu şey ettik.
Your word is your command, my lord.
Gel böyle. Güzel. Bunu da edelim. Onu da hallettik. Bunu da halledelim. Olmuyor. Bu ne? Ha. Bu ne istiyor? Aa, güzel güzel, tamam. Ne yapacak ki?
Here, boy.
Sparky. Aa, onun köpeği vardı, evet. <laughs> Abi. Oho, güzelmiş, güzel güzel. <laughs> Haydi Stan gel. Seviyorum seni Stan.
Look at all that green.
Ulan Sparky ne yaptın ya? Şeydi. Aç bunu da. Tamam. Aletleri kapattık lan. Hiç de fikrim yoktu. Bu yanıyor. Bunun yanması hala alamet değil. Böyle değildi, dur. Aa, gelme gelme, bir dakika gelme lan. Ha. Oha. Abi ne osurduk lan, adam öldü. Bence güzel yani, iyidir. Bunu lootlayamıyoruz. Bunu kır. Buradan geç. Bunları al. Exit mi? Dışarı mı çıkacağız? Yoksa buraya mı gireceğiz? İlk önce dışarı çıkalım ya. Ya da çıkmayalım ilk. Bir. Şuraya girelim de. Burada ne var ki? Bu ne? Butters, Token, Stan, Clyde, Cartman, Jimmy, Timmy, Craig, Kyle. Ne? Biraz tuhaf geldi bana ama. Burada ne varmış başka başka? Çıkalım tamam. <clears throat> Gel Stan gel. Çıkalım buradan. Gel burayı da. Güzel. Bunlar yine bizim elfler ölmüşler. Öldüğü zaman ben ne yapacağım? Tabii lootlayacağım. Bu benim özel görevim. Kapı açılıyor mu? Hayır. Bunları da al. Çıkıyoruz şimdi, evet. Exit. Okuldan çıkacak mıydık? Butters? Evet, Butters'la savaşacağız.
Flaming dog
Öyle gördüm şu an. Çabuk kır. Oha. Bomba atıyor lan. Atma lan, bir bomba at. Ne yapacağım lan?
You're not exactly sure what you're asking.
Dur atma lan bir. Atıyor öküz. Çık lan Stan.
You humans are worthless, but
Lan Stan, Allah seni ne etmesin. Çıksana Stan ya. Kıramıyorum ben bunu.
hope I don't hit my own
Abi ne yapacağım?
Look out below!
Ha buraya ateş şey edeceğim. İlla ki ona doğru şey edeceğim.
You'll regret this, Butters.
Yok, ona doğru şey etmeyeceğiz. Bu ne lan? Aa, yukarıda şey var, teleport. Teleport var ya. Üf, nasıl görmedim. Kullansana.
Humans are worthless, Butters.
Ha. Ha, ne oldu şimdi? Butters ne oldu şimdi?
By that barricade, he might miss.
Kaçacağım mı lan? Bunu kullan. Pat geldim.
Plenty of dog food, douchebag.
Kır bunu, kır bunu, kır bunu, kır bunu. Of of. Hayır.
I've got you now,
Bu değil lan. Bu. Oha, kaç kişi geldiniz anasını? Kimsiniz oğlum ya? Dağıtırım lan sizi. Ezikler. Oha lan, güçlüler. Ya reflekim şeyi. Reflekim vardı ya. Bu da reposting yaptı. Ben kime vuracağım abi, dur. <clears throat> Reflekti var. Bundan vursam bu ölür. Ölmedi. Ama yani öldü gibi. Bana da bunu kullanalım. Buna kullanalım. Buna vuracak illaki. Güzel. Gitti. O da öldü. Çok iyi. Vurma lan. O Allah belanı. <clears throat> Yakacağız seni de şu seni içelim şunu. İç bakayım sen. Şimdi bunu yakalım. Gel bakayım, sen kimin kardeşine vuruyorsun ya? Oğlum sen kimsin, sen vuracaksın lan? Sen kimsin lan? Ulan işlemedi de. Şundan bir daha buna çakalım. Böyle tek. Pat. Hop. Tamam. Süper oldu. Adam kalkan bastı ya. Sen kalkan bassan ne yazar lan? Oğlum sen kimsin kalkan basıyorsun lan? Sen kimsin? Öldüğünün farkındasın değil mi şu an? Evet, öldün. Evet, çok kolaydı. <clears throat> Hemen lootlayalım bakalım. Kyle, ne yapıyorsun?
Douchebag, man the catapult, let our guys Everyone fall in.
Tamam, kes. Ha, şunları lootlayalım. Ne yapacağım?
Use your map to open the front door.
Ne ya? Bu mu? Buymuş lan.
Yes, I came out through the main door.
Vay. Selam. Her şeyi hırsız kapıyı açacak. Evet, açsın bakayım.
We'll rally behind
Aç lan artık. <clears throat> Tamam, girelim içeriye şimdi. Evet, Butters'la savaşacağız.
It isn't Cow's luck, the traitor douchebag.
Ya tamam, uzatma ya, gel lan. Butters olmadı bu ya, savaşıyoruz seninle ama. O zaman şu Butters'la bir dağıtalım. 2000 canı var lan. Pat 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 pat. Yeneriz ya. Butters kim ki?
Bunu kullanamıyorum. Bunu kullanmayayım şimdi. Şunu kullanalım direkt. Pat, bu iyi vuruyor.
Feel my righteous fury.
Vay anasını, Butters ne yaptın lan sen? Abi ben de bu kadar güçlü değilsin sen ya. <clears throat> Biz Simel içelim ya. Simel. İsmail. Yakalım bunu. Yansın çünkü armor'ı eriyor. Bayağı iyi oldu bu iş. Evet, armor eridi şu an. Gözümün önünde eridi. Aa, şey kullanabilirdim, yanlış yaptım. 138 mi? Vah, vuramadı. <laughs> Engelledim. Ama 139 yine iyi lan. Bir Simel'de sen eşleyelim sistem. İş bakayım onu. Tamam, hemen yakalım bir daha. Yak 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 yak. Şu barı deneyelim, videoyu bitireceğim. Pat. Tamamdır. Gel bakayım ya, kimsin oğlum? Oha. Ya yu abi, şaka mı yapıyorsun ya? Basketbol topu olmaz. PP olabilir bak, PP potion içelim de. PP. İçtik. Hemen yakalım seni, gel. Şimdi yumruk atacağım ona bir dahaki elde. Canı bayağı azaldı. Yine vuramadım abi, 195 ne ya? Bonus holy damage. Ha diyorsun. Ben seni bir daha yakarım ki. Armor'un gitsin yeter. Armor'u kalmadı ya Butters'ta. Aldık ya armor'unu. Başıma pat diye bir çattım 288'i. İş biter. Ne yaptın lan? Al işte yine kalkan kastı ya. İpnetor. Vurma lan onu. Oha. Harbi işletti yani. Abi yakarız, sıkıntı yok. Sonra zaten ya da yumruğu atayım da ölsün. Yo, aynen yumruk. Kalkanı var. Unuttuk onu tabi. Yak 1, 2, 3, 4, 5. Öldü, 734 işledi lan. Yuh. Ne yaktım be. <clears throat> Tamam, Butters'ta hemen lootlayalım. Evet, Butters'ın ünlü şeyini de aldık. Hemen onunla bakalım bir. Neymiş? Of, tamam bunu hemen alalım. Şunu bunu giyip equip. Hemen şey edelim onu. 5 yeni arkadaş. Kyle arkadaşımız olmuş ama Sten arkadaşımız değil. Yo, arkadaşımız yok, değil. Değil abi. Değil. Şu an baktım da seni göremedim.
Butters'ın şeyini modifiye edelim. Modifiye edelim. Bundan bir tane. Bir tane de 8 level bir şey daha gördüm şurada. Gördüm ya. Bu mu? Bunu mu gördüm ben de? Allah Allah. Abi gördüm ya demin. Neyse 7 level yine. Fire takalım o zaman. Ne yapacağız? Bunu tak. Tamam o zaman böyle şey ettik burada. Daha güzel bir baltamız oldu arkadaşlar. Bundan sonraki bölümlere gideceğiz. Hiçbir bölüm merdivene gideceğimiz belli. O zaman burada bitireyim bunu. İyi günler ve iyi günler. <laughs> Abi şu videoları hiç bitiremiyorum. Ya abone olmayı unutmayın diyorum. Videoda beğeni, yorum da atın ki izlediğinizi, beni takip ettiğinizi görebileyim. Beni mutlu edin ki videolar daha bol gelsin. Bu South Park'ı hızlı hızlı bitireceğim. Bundan sonra yeni serilere başlamayı düşünüyorum. Hangi oyuna başlarsın diye sorarsanız hiç bilmiyorum. Siz bana oyun önerirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bölümü de bitiriyorum. İyi günler diyorum. Bay bay.